Bir kelebeğin kanadında olsa gerek özgürlük. Yakaladım, tam işte dokunabildim, sarıldım derken uçuvermişse kuş gibi birden titrek ellerinden, doğuverir kalbinde o an bir hazin, bir küskünlük. Gaye doğru ve yanlış da olsa gönül alabilme, alınan gönlü dostça mutluluğa doyurabilme. Umut etme, hiç geri dönmeyecek fazla düşünme. Arkadaşlık anısını bozma, gül, güler yüz ile.